Don't speak, I'm tired. I'm tired of waiting for you. I hate, but I adore you. I leave it all alone as I go back to the basics. I'll set out.
Farklılıklarımızla birlikte dünyaya geliyoruz. Farklı geçmişlere ve inançlara sahibiz. Kimimiz daha yolun başında, kimimiz kim olduğunun farkında. Özünde hepimiz insanız. Ve sadece bu dünyaya gelerek temel haklara sahip oluyoruz. İnsan hakları. Ne yaptığımız ve kim olduğumuzdan bağımsız olarak doğduğumuz andan itibaren bu haklar hepimize ait. Başkalarının haklarına saygı duymak, uğranan ayrımcılıkların farkına varmak ve haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmek hepimizin sorumluluğu. İnsanlık onurunu, saygınlığını ve insan olma tecrübesinin güzelliğini hep birlikte koruyabiliriz.
Efendim günaydınlar, herkese mutlu sabahlar. Burası Özgür Haber, ben Deniz Pınar Barut karşınızdayım. Ee, tekrar edeyim bir kez daha, dün başladık. Artık hafta içi her sabah dokuz otuzda sevgili Damla'dan sonra sizlerle birlikte olacağım. Uzun bir aradan sonra tekrar buluşmuştuk. Dün de iletmiştim. Ee, duyanlar duymayanlara söylesin, artık tekrar birlikteyiz diye. Bugün çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Ee, o yüzden şöyle önce biraz günaydınlaşalım. Herkes bir toplansın. Ee, yayını fark etmeyenler e, gelmeye başlasın. Ondan sonra konuyu açacağım. Tane tane anlatacağım. Neler olduğunu, neler olabileceğini ve cevaplarını beklediğimiz soruları da muhataplarına ileteceğiz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Keyfiniz de yerindedir. Ee, yavaş yavaş e, seçim havasına da girilmeye başlandı ülkede. Ülkede birçok sorun varken bir de e, şimdi seçimlerle ilgileneceğiz. Aslında e, dış güçlerin diyelim en çok istediği şeyleri yapıyoruz. Seçimlerle ilgileniyoruz. Kendi içimizde kavga ediyoruz. E, sıkıntılarımız var. Ekonomide boğuluyoruz derken e, bir taraftan da isteyenler istediklerini yapmaya devam ediyorlar. E, tam bizden istenildiği gibi hareket ettiğimiz için de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi yavaş yavaş herkes geldiyse e, Polis Genel Müdürlüğü'nün içindeki FETÖ soruşturmasından bahsedeceğiz. E, biliyorsunuz FETÖ soruşturması Türkiye'de de çok ciddi bir şekilde sulandırıldı ve birilerinin hem rakiplerini hem sevmediği insanları hem e, işte muhalif olarak gördüğü kişileri FETÖ'cü ilan edip hapse tıktırdığı, mahkemelerde süründürdüğü, işinden gücünden ettiği bir e, rekabet alanına dönüştü. İlk önce samimiyetle başlasa da bu FETÖ soruşturmaları belli bir zaman sonra Ahmet FETÖ'cüdür, Ayşe FETÖ'cüdür, e, işte bu kişi FETÖ'cüdür, hatta ve hatta A K P iktidarına ve Erdoğan'a muhalif olan herkesin FETÖ'cü ilan edildiği bir alana dönüştü. Çok kullanışlı bir alandı bu. FETÖ'cü ilan edilenler önce soruşturma maksatlı alınıyor evlerinden, hapislere gönderiliyor, yıllarca süründürülüyor ve e, insanlar artık savaşacak güçlerini kaybettikleri anda da yasalı veriliyorlar ya da medya tarafından artık bir daha e, ortaya konulmuyorlar. E, tıpkı anamızda olduğu gibi <clears throat> elbette yavrusunda da bu FETÖ soruşturmaları işte böyle bir e, dram haline geldi. İlk önce biliyorsunuz Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ın kuzeyinde K K T C polisi içindeki FETÖ soruşturmaları iki bin on yedi yılında başlatılmıştı. Samimi bir başlangıç olduğunu kabul edelim bu soruşturmaların. Gerçekten K K T C polisi içerisinde de hatta Kıbrıs'ın kuzeyindeki e, hemen her yerde devlet kadroları olabilir, başka yerler olabilir, örgütlenmiş olan FETÖ'cüler e, ortaya çıkarılmak istendi diye kabul edelim. Ama yıllar geçtikçe bu alanın çok kullanışlı bir alan olduğu e, fark edildi ve birilerinin kötü emellerine alet edilecek noktaya geldi. Nedir o? E, sen benim rakibimsin. K K T C polisi içinde, Polis Genel Müdürlüğü içerisinde yükselmemin önündeki engelsin. Dolayısıyla ben seni FETÖ'cü olarak suçlarsam en azından en azından birkaç sene sürünürsün, itibarsızlaştırılırsın, psikolojik bunalımlara girersin noktasına geldi. İşte şimdi o polis mensuplarının yıllardır çektiklerinden ve şu anda Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Zorlu Topaloğlu'nun da yanıltılma ihtimalinden bahsedeceğiz. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi sen beni gör, ben seni göreyim anlaşması içinde, ahbap çavuş ilişkisi içerisinde masum insanların, en azından şu anda hukuki olarak masum olan bu insanların e, hayatlarının nasıl darmaduman edildiğini, e, bazı kişilerin ne kadar zalim ve kötü olabileceklerini göz önüne koyacağız. Gelsin Özgür Gazete. E, bu konu çok ama çok önemli. Seçimler, işte e, külliye, e, bir sürü ilgileneceğimiz konu var. Ekonomi, ama özellikle ve özellikle polis içerisindeki yapılanma, polis ve güvenlik birimleri içerisindeki değişiklik, buralardaki enteresan gelişmeler bizi çok ilgilendiriyor. Biliyorsunuz Türkiye'de ilk müdahale edilen şey A K P iktidarında polis teşkilatı olmuştu. Türkiye'yi adeta bir polis devleti haline getirdiler ve son olarak hamleyi yargıya yapmışlardı biliyorsunuz. Polis yargı el ele tüm muhalifleri içeri tıkmaya, insanlara baskı kurmaya yirmi yıldır devam ettiler. İşte aynı örnekler ülkemizde de yaşanıyor. Biliyorsunuz daha geçtiğimiz hafta sorduk, hala sormaya devam ediyoruz. Neler oluyor Mücahitler sitesinde diye, bu ayrı bir soru. Soyalan'dan hala cevap alamıyoruz. Görev süresinin uzatılmasını istiyor. Ee, şu anda aslında e, görev süresi bitmiş durumda Sayın Soyalan'ın. Ee, Kasım'da, daha doğrusu Kasım'ın sonunda. Ancak e, uzatılmak isteniyor. Güvenlik kuvvetlerinin de bu konuda talebi olduğu biliniyor. Sarayla aralarında tartışma olduğu biliniyor. Bütün bunlar bir tarafa, bir de şu FETÖ soruşturmaları var. Şimdi ee, Özgür Gazete'nin manşetinde bugün eniştemi kurtardın listesi var. Bu listeyi size anlatmak istiyorum. Bunların hepsi iddiadır. Bu iddialara cevap vermek isteyenlere de Özgür Gazete'nin kameraları, mikrofonları, kapıları açıktır. Dolayısıyla bu iddiaları ortaya koyuyorsak muhakkak bir cevabı olduğunu bildiğimiz, buna inandığımız içindir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü bir gazeteci her zaman son kurşununa kadar <laughs> elindekileri ortaya dökmez. Ona bir cevap verilmesini bekler. Biz de aynen böyle yaptık. Şimdi iddialar şöyle. Lütfen burayı İyi dinleyin. Sizin yorumlarınıza da ihtiyacımız var. Bu konunun gündemde olmasına çok ihtiyacımız var. Zira başımıza örülen çoraplar kendi içimizde birbirimize düşman olmamıza da çok net sebep oldu. Şimdi az önce dediğim gibi FETÖ soruşturmaları samimiyetle başlasa da belli bir zaman sonra o FETÖ'cüdür, bu FETÖ'cüdür diye insanların birbirlerini ihbar ettiği, yalandan yere ihbar ettiği bir rakip eleme alanına dönüştü. Polis içinde de e, terfi alması beklenen, e, yüksek kademelere atanması beklenen polisler arasında da enteresan bir e, rekabetin alanı da oldu. İddialara göre e, özel soruşturma birimi Polis Genel Müdürlüğü altında kurulan FETÖ soruşturmalarını yapmakla görevlendirilen özel soruşturma biriminde soruşturma görevlisi olan polislerin zamanla bir iki soruşturma biriminden çıkarılması ilk dikkat çeken noktaydı. Yani bir birim oluşturuldu. Diyelim ki içinde on tane polis görevlendirildi. Dediler ki siz FETÖ soruşturması yapacaksınız. Ee, bu, bu, bu kişilerle ilgili, tüm polislerle ilgili FETÖ bağlantıları var mı yok mu? Bunları belirleyeceksiniz. Fakat belli bir süre sonra bu e, soruşturma birimi içerisinde soruşturmayla görevli olan polis mensuplarının birer ikişer birimden çıkarılması, terfilerini kaybetmeleri, farklı görevlere e, resmen sürülmesi diyeceğim ben buna, atama demiyorum. E, farklı görevlere sürülmesi bazı şüpheleri de beraberinde getirdi. İşte bu şüphelerden sadece bir tanesinden bahsedeceğiz bugün. Onlarcasından bahsedebiliriz. Bunu da bir dipnot olarak vereyim. İddialara göre özel soruşturma biriminde soruşturma görevi yürüten polisler bazı polislerin Türkiye'deki FETÖ toplantılarına, e, faaliyetlerine katıldığıyla ilgili belgeler, bilgiler elde etti. Yani K K T C polisi içerisinde bulunan bazı polis mensuplarının Türkiye'deki FETÖ toplantılarına gittiğini fotoğraf ve videolarla belgeledi. İşte bu belgelenen grup içerisindeki polislerden bir tanesi Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nda üst kademede bulunan e, hukuk müşaviri olan bir yüzbaşının kız kardeşinin eşi çıktı. Tesadüf bu ya. E, elbette belli bir zaman sonra e, yüzbaşı ve K K T C polisi içerisindeki bazı isimler bu dosyanın kapatılması için soruşturmayı yürüten polislere baskı yapmaya başladı. Eniştenin dosyası kapatılacak. Ee, bizzat bildiğimiz, isimlerini de bildiğimiz bu soruşturma görevlisi polis mensuplarının verdiği cevaplar Hayır, dosyayı kapatmam, bir FETÖ'cüye yardımcı olmam, dosyayı devam ettireceğim şeklinde oldu. Bunu, bu cevabı veren polis mensupları soruşturma biriminden sorgusuz sualsiz çıkarıldı. Terfilerini hala bugün alamadılar ve geri görevlere, etkisiz görevlere verildiler. İşte aslında bu enişteyi kurtarma operasyonu bu birimin başındaki amirlerle yüzbaşının, yani güvenlik kuvvetlerinin ilişkilerini güçlendirdi. Çünkü sonuçta enişte kurtarılmışsa onu kurtaran birileri vardı. İşte bu birileri güvenlik kuvvetleri komutanıyla yakınlaşmak için arada yüzbaşıyla görüşmeye başladı. Bunlarla ilgili aslında hangi restoranda nasıl görüşüldü, e, kimler nasıl aracılık etti, hangi restoranın sahipleri bu işte var, e, bunların hepsiyle ilgili de konuşacağımız çok detay var. Ama dediğim gibi e, bu detaylar şimdilik bizde kalsın. E, bunlara cevap verilecek mi? Biz onu bekleyelim. Ve şöyle bir e, yine iddiaya göre şöyle bir e, samimiyet belirdi. Enişteyi kurtardınız, FETÖ listelerini istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Enişteyi kurtaran, e, yüksek mertebede de bulunan polis mensupları kendilerine rakip gördükleri isimlerden oluşan FETÖ listelerini yüzbaşı aracılığıyla Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Zorlu Topaloğlu'na gönderdi. E, biliyorsunuz bu soruşturmada e, polis aldığı bilgileri Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'yla paylaşıyor ve oradan bir hareket, bir e, planlama, bir e, işte ne yapılacağına dair emirler geliyor. E, sıkıntı şu, enişteyi kurtarmanın karşılığında kendi rakiplerini P G M içinden FETÖ'cü diye ele veren, eleyen kişiler kim? Bu kişilerin kim olduğuna dair bilgiler bizde mevcut. Ama bunu e, onlarla işbirliği içine girdiği iddia edilen Sayın Hukuk Müşaviri Yüzbaşı da biliyor. Sayın Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Zorlu Topaloğlu'na verilen bilgilerin ne derece doğru, ne derece yalan ve neyin karşılığı olarak hazırlanan listeler olduğunu da kendileri gayet iyi biliyor. Ki bu yüzbaşı hakkında e, Topaloğlu'ndan önceki Güvenlik Kuvvetleri Komutanı'nı da yanılttığı ile ilgili çok şikayet var. E, bunu da böyle bir kenara koyalım ve şu anda da Zorlu Topaloğlu'nun yanıltıldığına ilişkin çok ciddi eleştiriler var. Biz buradan bu dosyayı açmış olalım. Şöyle ucundan açmış olalım. E, ve Sayın Topaloğlu'nun e, bu konuyu araştırmasına, e, bu listeleri tekrar gözden geçirmesine yardımcı olalım. Biliyorsunuz ki e, kurumlara olan e, tepkiler ya da e, işte e, İktidarlara olan tepkiler kişileri bağlamaz. Kişilere düşmanlık edecek insanlar değiliz. Dolayısıyla Güvenlik Kuvvetleri Komutanı'na da saygımız sonsuz. Ee, diğer kişilere de saygımız sonsuz. Ee, yapılan politikalar, ülkelerin yaptığı yanlış politikalar e, bizleri kişilere düşman etmez. Onu da buradan bir kez daha belirtmiş olayım. Bu konu çok önemli. Diğer ayrıntısı da şu. Bu listelerde yer alan polis mensupları tam beş yıldır, dört yıldır, beş yıldır mahkemelerde süründürülüyor. Görevden uzaklaştırılıyorlar soruşturma sürecinde ki bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Onlarca polis memurundan bahsediyoruz. Ve bu polis mensuplarının ortak özelliği de nedir derseniz hepsi çok gelecek vadeden parlak, masterlı, doktoralı polis mensupları. Ve hiçbirinin ama hiçbirinin FETÖ bağlantısı tespit edilebilmiş değil tam beş yıldır. Haklarında en ufak bir delil, bir fotoğraf, bir video, bir bilgi, hiçbir şey yok. Ki bunun e, savcılık boyutunu da ilerleyen günlerde yazacağım. Bunu da söylemiş olayım. Bu dosyalar içi boş şekilde nasıl mahkemelere gönderildi? Nasıl savcılık tarafından davaları açılabildi? İçerisinde hiçbir şey olmayan bomboş dosyalar nasıl mahkemede konu edilebildi? Bu insanlar görevlerinden uzaklaştırıldı. Kimilerinin aileleri dağıldı. Aralarında boşananlar, e, hayatına son vermek isteyecek kadar psikolojisini, e, psikolojisi kötüleşenler, e, görevden uzaklaştırıldığı için maddi sıkıntı içine düşenler, itibarsızlaştırıldığı için bunalıma girenler, e, çocuklarıyla, eşleriyle kötü olanlar, birçok böyle insan var. Psikolojik destek alanlar var yıllardır. Çünkü haklarındaki suçlamalardan hiçbiri en ufak bir delille dahi delillendirilemedi. Delil yerine koyulan şeyleri de ilerleyen günlerde açıklayacağım. Bu iş burada bitmeyecek elbette. FETÖ soruşturması dosyasını açtık ve devamı da gelecek. Her gün birer parça birer parça mutlaka size bu dosyayı tamamıyla içinde ne var ne yoksa ulaştıracağım ve hep birlikte yorumlayacağız. E, dolayısıyla hem Polis Genel Müdürü Ahmet Soyalan'ın hem de Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Sayın Zorlu Topaloğlu'nun ehemmiyetle üzerinde durması, araştırması ve yanlarında yakınlarında olan insanların doğruyu söyleyip söylemediğine bir kez daha bakması gerekiyor ki Ahmet Soyalan'ın zaten bu konularda çok net olarak kamuoyuna bir açıklama, bir hesap verme borcu var. Ancak o bir yıl daha görev süresinin uzatılmasının peşinde ki dün biliyorsunuz e, meclisten geçti e, ve Sağıroğlu, yani güvenlik kuvvetlerinin istemediği iddia edilen ancak e, sarayın istediği iddia edilen ikinci yardımcı Sağıroğlu yerini korudu. P G M müdürü yapılmadı. E, birinci yardımcılığa biri atandı ve Ahmet Soyalan da şu anda hala görevde. Yani Ahmet Soyalan görevde kalmaya devam mı edecek? Yerine biri bulunmayacak mı? P G M'nin içi daha da mı karıştırılacak? İşte bu soruların cevabını ilerleyen günlerde almak için sormaya devam edeceğiz. Ama bu ülkenin başına örülen çoraplar öyle basit şeyler değil. Biz yerel seçimlerle, sokaktaki kaldırımla falanla filanla ilgilenirken, birbirimize düşerken aslında polis içindeki yakında da yargıya yapılması beklenen o müdahaleler hızla devam ediyor. K K T C polisi içerisinde FETÖ'cü ilan edilenler e, senelerdir haklarındaki suçlamaların ispatlanmasını bekliyor. Onları suçlayanlar da yükselmeyi bekliyor. İşte bu adaletsizliğe, bu yaşanan ayıba bir son verecek olan isimler de bellidir. FETÖ soruşturmalarını sulandıran, o, o soruşturmayı bir rakip eleme alanına dönüştüren her kimse mutlaka tespit edilmeli ki bu bilgilerle yola çıkıldığında haberin ayrıntıları da var gazetemizde bugün. Manşette biliyorsunuz daha kısa yazıyoruz ama e, haberin tüm detayları internet sitemizde, sosyal medya hesaplarımızda da var. E, bu bilgilerle yola çıkıldığında çok da zor değil. Kimlerin kimleri elemek için FETÖ'cü ilan ettiği, mahkemelerde sürünen e, çok basittir. E, mahkemeler e, tüm halka açıktır. Gidip izleyebilirsiniz. Ne gibi suçlamalar getirilmiş? Ee, gerçekten bazen insanın mahkemede kendini tutamayası ve gülesi geliyor. Ben çok izledim bu e, davaları mahkemede bir gazeteci olarak. Çok not aldım bu konuda ve inanın e, deli saçması iddialar birçoğu, ispatlanamayan iddialar ve FETÖ'cülükten dolayı suçlanamayan, delil yaratılamayan bu polislere başka başka davalar getiriliyor bu sefer. Ha bu dava düşecek, e, delil bulunamadı, ispat edilemedi, bunlar buradan sıyıracak, başka bir suçlama getirelim, görevden uzak kalmaya devam etsin noktasında bir hareket de var. Ve bunlar olduğu dönemde de yine polisin başında Ahmet Soyalan var. Önce vicdanınıza, sonra da bu topluma hesap vermek zorundasınız. Bu gerçekler ya sizin ağzınızdan ya da sizden sonra ya da başkaları tarafından muhakkak ki ortaya çıkacak. Biliyorsunuz gerçeklerin gün gelip muhakkak ortaya çıkmak gibi bir huyu da var. O yüzden hiçbiri gizli kalmayacak. Mutlaka ortaya çıkacak. Biz de peşini bırakmayacağız ve bunları konuşmaya, soruları sormaya devam edeceğiz. Günaydınlar diyelim. Didem Gürsoy, Mahmut Anayasa Arizona'dan sevgiler, selamlar demiş. Ee, sevgili Mahmut abimiz. Metin İsmet Pekri, ben de sizi çok özledim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Şöyle bakayım kaçırdığım yorum olmasın. Ee, hemen Evet, sonra gerçekten sitem ediliyor ama tamam. Kaçırdığımız bir yorum da yok. Korkmayın, bunları sorgulamaktan, bu haberleri paylaşmaktan çekinmeyin, korkmayın. Bunlar bizim gerçekten özgürlüğümüze kavuşabileceğimiz, gerçekleri öğrenebileceğimiz alanlar. Evet, seçimlerle de ilgileneceğiz. Evet, yolda bozuk olan kaldırımla da ilgileneceğiz belki. Ama asıl ilgilenmemiz gereken konular bunlar. Bunları gözden kaçırmayacağız. Evet, bugün Özgür Gazete'de manşette yer alan ve size anlatacağımız FETÖ soruşturması dosyası buydu. Yarın yine gelişmelerle saat dokuz otuzda karşınızda olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Don't speak, I'm tired. I'm tired of waiting for you. I hate, but I adore you. I leave it all alone as I go back to the basics. I'll set out.
Farklılıklarımızla birlikte dünyaya geliyoruz. Farklı geçmişlere ve inançlara sahibiz. Kimimiz daha yolun başında, kimimiz kim olduğunun farkında. Özünde hepimiz insanız. Ve sadece bu dünyaya gelerek temel haklara sahip oluyoruz. İnsan hakları. Ne yaptığımız ve kim olduğumuzdan bağımsız olarak doğduğumuz andan itibaren bu haklar hepimize ait. Başkalarının haklarına saygı duymak, uğranan ayrımcılıkların farkına varmak ve haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmek hepimizin sorumluluğu. İnsanlık onurunu, saygınlığını ve insan olma tecrübesinin güzelliğini hep birlikte koruyabiliriz.